Yaklaşık 3-3,5 sene önceydi. Konuştuğum biri vardı. Güzel de anlaştığımızı düşünüyordum. Çünkü ortak zevklerimiz vardı ve böyle birbirimizi büyütüyorduk. Aşk çünkü biraz böyle beynini sulamak gibi. En umulmadık taşların arasından çiçek açması gibi. Ve aslında size, ruhunuza iyi gelen bir şey. Geçen hafta da bahsetmiştim. Aşk bazı noktalarda en büyük motivasyon sizin için. En azından benim için öyleydi. Biz farklı şehirlerde olduğumuz için çok fazla buluşamayan bir ikiliydik. O yüzden birbirimizi tanıma noktasında yüz yüze temasımız olmadığı için daha farklı yollar, yöntemler bulmuştuk. Bunlar yer yer iyi geldi. Yer yer kötü oldu. Anlaşamadığımız noktalar oldu. Mesajla, videoyla, ses kaydıyla birbirimize anlatamadığımız anlar oldu. Günün sonunda konuşmadığımız dönemler oldu. Yine bu dönemlerden birindeydik. Ben böyle dönemlerde genelde ya uyurum her şeyden uzaklaşmak için ya da kafamı kaldırmadan kitap okurum. Çünkü ya kendimden uzaklaşmam ya da başkalarının hayatına bir şekilde dahil olmam gerekiyor. Bu noktada yine bu konuşmadığımız dönemlerden biriydi. 3-4 gün konuşmamıştık ve bana göre bizim için çok uzun bir süreydi. Ve ben o esnada Sema Kaygusuz'un Doyma Noktası kitabını okumaya başladım. Doyma Noktası Eren'in ilk İzmir fuarımızda bana hediyesiydi. Sema Kaygusuz'u ne kadar çok sevdiğimi biliyordu ve henüz bu kitabı okumadığımı da biliyordu. O yüzden hemen alıp bana hediye etmişti. Doyma Noktası okuduğum en güzel kitaplardan biridir. Doymayı anlatır, doyumu anlatır, ölüm noktasında, açlık noktasında, tokluk noktasında, aşk noktasında, yani size çok farklı yerlerden ve öyle güzel, öyle güzel anlatır ki inanamazsınız. Yani doyum ne demek kitabı okuduktan sonra çok farklı yerlerden bakarsınız. Ben tabii okudum kitabı. Bir yeri var. O kadar güzel ki yani şu anda bile tüylerim diken diken oluyor. Yaprak ve Tüy Zamanları. Aslında bütün mesele bir ardıç kuşunun hikayesi. Bir ardıç tohumundan yola çıkar. Bu ardıç tohumu ardıç kuşuyla karşılaşır. Daha sonra ona yem olur. Onun içinde süzülür. Onun kanına karışır. Onun kokusuna karışır. Onun dokusuna karışır. Tenine karışır. Daha sonra onun vücudundan çıkar ve toprakla buluşur. Kendi olma noktasındaki ilk adımını atar ve her baharda uzar, yeşillenir, büyür, dallarını uzatır. Bu uzattığı dallara da ardıç kuşu gelir, konar ve bir yerde ona kırılır çünkü onun kokusunu hatırlamıyordur. Bu onu incitir ama incindiği yerden yeniden büyür, daha da büyür. Bir sonraki bahar daha da yeşillenir ve daha da uzar. Yani aslında Sema Kaygusuz'un kaleme aldığı ardıç tohumu bize dönüşümün kendisi olmayı gösterir. Ve İzzetiye Keçeci'nin söylediği gibi ne daldan düştükten sonra umudunu kaybetmeli ne de birinin kanatları altına girdiğinde sonsuz huzuru bulduğunu sanmalı. Aslında ardıç tohumu bize o gittikten sonra da biz olabilmeyi gösterir. Yer yer ona güzel görünmek için, yer yer gerçekten kendisini keşfettiğinden büyür, yeşillenir ve çoğalır. Hala okumadıysanız mutlaka ama mutlaka okumalısınız.
Bunu ona gönderdiğimde ona da öyle söylemiştim. O dönem TUS'a hazırlanıyordu. O yüzden çok fazla kitap alıp okuyamıyordu ama kitap okumayı sevdiğini biliyordum. Ve gerçekten bizim için, en azından benim açımdan uzun olan bu sürenin sonunda bunu okuduktan sonra bir de şunu fark ettim. Aşk her gün yazılan bir şey değil ama her gün yaşanan bir şey. O yüzden bazen kendinizi ifade etme noktasında bazı kitaplar, bazı hikayeler, bazı alıntılar sizden daha başarılı olabiliyorlar. Ben de dayanamamıştım o zaman, bunu göndermiştim. Çünkü aslında o an tam olarak hissettiklerimi anlatıyordu ve çok güzel anlatıyordu. Gidebilirsin. Evet, ben senin yokluğunda da yapabilirim ama günün sonunda tabii biraz acı çekerek ifadesiyle ve o zaman hiç inanmıyordum barışacağımıza. Neden kavga ettiğimizi şu anda hatırlamıyorum ama gerçekten böyle büyük bir kavgaydı. Yani bir türlü çözüme ulaşılamayan ve ulaşılamayacak olan bir kavgaydı. Ben bunu attıktan sonra okudu. Yani en azından gördü, sonra bir cevap vermedi falan. Sonra akşama doğru mesaj geldi. Hani uzun uzun geri dönüş yapacağım, o yüzden cevap vermiyorum diye. Çünkü ben böyle şeylere çok takıldığımı biliyor. Derken akşam uzun uzun geri döndü. Biz bir ardıç kuşu ve ardıç tohumu hikayesi üzerinden yeniden başladık konuşmaya. Hayat güzeldi. Hayat onunlayken hep güzeldi. Çünkü bana çok şey katıyordu. Onunlayken hayatımın çok farklı bir noktasını keşfetmiştim. Çünkü birini anlayabilmek, biri tarafından anlaşılabilmek, dinleniyor olabilmek, onunla günlerce üst üste gezebilmek, konuşabilmek ve araya giren en ufak mesafede birbirinizi özlediğinizi hissedebilmek çok güzeldi. Ama mesafeler her zaman da o kadar güzel değiller çünkü bazen kendinizi kitaplarla bile anlatamadığınız anlar oluyor. Derken konuşmamız bitti. Çözümleyemediğimiz şeyler oldu. Bir sonuca ulaşamadık. Maalesef konuşmayı bitirmek zorunda kaldık. Ben tabii ilk defa böyle bir bitirme ya da böyle bir ayrılık yaşadığım için o zaman ağır depresyon geçiriyorum. Ve bazen bu depresyon süreçlerinde kendinize iyi gelen şeyler yapmak yerine yaranıza tuz basmayı tercih ediyorsunuz. Ben de o yaz tam olarak bunu yapıyordum. Yani şu an <laughs> garip gelse de o yaz yaptım. Böyle sürekli aşk kitapları okuyorum ama yaralı aşk kitapları okuyorum. Yani öyle böyle değil. İşte hep mutsuz biten hikayeler, mutsuz biten filmler, onlar bunlar derken bir gün Gizem bana dedi ki ya bir kitap var aslında, sen onu niye okumuyorsun? Hatta kendi kitaplığından çıkarıp bana hediye etti. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Aşka Dair Nesiller kitabı. Ben bunu tam o dönem aldım, okumaya başladım. Hatta o yaz sürekli bu kitabı paylaşıyordum. Belki sizi bunaltmış bile olabilirim. Eskilerden hala takip edenler varsa hatırlıyorlardır. Bana iyi geliyor muydu bilmiyorum ama belli noktalarda, belli duygularda Ümit Yaşar Oğuzcan'la aynı yerde buluştuğumuz için ben mutluydum. Aşka dair okuduğum en güzel dizeleri, en güzel satırları yazan kişi kendisi. Belki o kadar depresif ve o kadar mutsuz bir dönemdeyken okumamam gerekiyordu ama iyi ki öyle bir dönemde okumuşum. Çünkü kendimi buldum. Benim gibi hisseden insanların olduğunu bilmek bana iyi geldi. Yer yer çok üzüldüm. Ama oralarda tuz basma noktasında iyi geldi. Çünkü belli bir acı eşiğine çıktığınız zaman atlatması daha kolay oluyor bazı şeyleri. Derken ben 84. sayfaya geldim ve buradaki şiiri okuduktan sonra o gün acı çekme evresi artık bitmişti. Bir şeyleri kabullenme evresi başlamıştı benim için. Çünkü o oradaydı, ben buradaydım ama artık bir dönüş yolu yoktu. Ve sanırım bunu daha güzel anlatabilecek hiçbir ifade yoktu bu şiirden başka. Her şeye yeniden başlayalım. Yeniden yaşayalım geçmiş, gelecek bütün yılları.
Bütün kederleri ve sevinçleri paylaşalım. Sana sevinç düşsün, bana keder. Benim ellerimde kanlı diken yaraları, senin ellerinde kanlı güller. Geçmişi asla unutamayacağımızı, ben ne yaparsam yapayım ya da o ne yaparsa yapsın, hep birinin karşıda olacağını ve o dönüş yolunun gerçekten olmadığını, artık bittiğini daha güzel ifade eden hiçbir şey yoktu. Ben bu şiiri okudum ve yanına not düştüm. Zamanı geleceklerden diye. Çünkü Ardıç Tohumu ve Ardıç Kuşu'nun hikayesinden sonra emin olduğum bir şey vardı. Nazan Bekiroğlu çok haklıydı. Birine altı çizili kitaplarınızı vermek, yaralarınızı emanet etmektir bir bakıma. Çünkü aşk günün sonunda kendini onun karşısına sınırsızca açmak demek değil mi zaten? En sen halinle hem de. Ve ben biliyordum bu şiir bir gün ikimizin de aslında birbirimize karşı hissettiği her şeyi tam olarak anlatacaktı. Konuşmaya başlamamızın birinci yılıydı. Böyle özel günlere ya da tarihlere çok takıntılı biri değilimdir ama konuşmaya başladığımız gün kuzenimin doğum günü olduğu için ister istemez aklımda olan bir gündü. Ve o gün gerçekten böyle farklı bir şey oldu. Ayaklarım beni onunla konuşmaya başladığım kitapçıya götürdü. Ve kitapçıda etrafa boş boş bakarken önüme Ümit Yaşar Özcan'ın Aşka Dair Nesirler kitabı geldi. İster istemez de zamanı geleceklerden diye not aldığım şiir hemen böyle önüme çıktı. Çünkü 3-4 ay falan olmuştu. Ve ben bu süre içerisinde sürekli o şiiri düşünüyordum aslında. Çünkü dönüş yolunun olmadığını bir şekilde kendime yeniden, yeniden, yeniden hatırlatmam gerekiyordu. Ve en son ne hissettim, ne umarak mesajı attım bilmiyorum. Belki sadece bir ama duymak istedim. Belki Ankara'da olduğunu biliyordum. Başka şeyler duymak istedim. Bilmiyorum ama bu şiiri ona gönderdim. Ve dönüş yolunun olmadığını, o güllere baktığında onun üzerindeki kanların onu mutlu etmeyeceğini, benim de her elime baktığımda o diken yaralarını görüp her şeyi yeniden en başa döndüreceğimi biliyordum. Bunu ona anlattım. Enteresan bir şey oldu. Aslında bu bize iyi geldi. Çünkü dönüş yolunun aşk için olmadığını öğrendik. Ama birbirimizin hayatında olmayı seviyorduk aslında. Ve bununla ilgili bir şikayetimiz yoktu. Çünkü hayat aradığınız aşkı bulmak için ne kadar kısaysa anlayabildiğiniz ve anlaşılabildiğiniz birini bulmak için de o kadar kısa. Ve Ümit Yaşar Özcan o günden sonra bizim için aslında başka bir yol çizmişti. Ve o yolda ilerlerken bir gün ben İstanbul'dan dönüyorum. Trendeyim. Murathan Mungan'ın 3 Aynalı 40 Odası'nı okuyorum. Murathan Mungan 40 Oda serisinde aslında bize masallar anlatıyor. Ben de en son kısımda Ali'nin hikayesine başlamıştım. Okurken çok farklı bir yerle denk geldim. Bana umut verdi ve hayata çok farklı bir şekilde bakmamı sağladı. Okul anlamında bir şeyleri yetiştirmeye çalıştığım bir dönemdi ve gerçekten iyi hissetmediğim bir dönemdi. Onun da çok iyi olmadığını biliyordum aslında. Çünkü iş anlamında bazı problemler yaşıyordu ve bir süredir işsizdi. İşsizliğin ne demek olduğunu şu an daha iyi anlıyorum ama o dönemde onun en azından nasıl olduğunu anlamaya çalıştığım bir dönemdi. Ve kendim de kötü olduğum için daha yakın bir bağlam kurabiliyordum aramızda. Onu okuduktan sonra bana o kadar iyi geldi ki. Bir gün yatırları ziyaret etmeye gittiklerinde Ali'nin dedesi önce bütün mumları söndürdü ve sonra yeniden yaktı. Ve Ali buna şaşırmıştı, neden böyle bir şey yapıyordu. Sonra dedesine sordu ve dedesi ona o çok güzel cümleyi söyledi.
Zamanın dileklerine ateşi yeniden bulduruyorum. Bazı umutlar başka zamanlarındır. Aslında çok farklı yerlere çekilebilecek bir şeydi. Ama özünde kimsenin umudunu yitirmemesi ve bir şeyleri istemekten, dilemekten asla vazgeçmemesi gerektiğini anlatıyordu. Ve bunu ona göndererek onun yüzünü gülümsetmek istemiştim. Bunu ona gönderdim. Aramızda sessiz bir anlaşma oldu. Kimse birbirinin hayatından çıkmayacaktı. Bir şekilde hayatımızda olmaya devam edecektik. Birbirimizin hayatında olmak bence bize iyi geliyordu. Ki hala onunla buluştuğumda zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum ve bilmiyorum. Bir şey çok üzüldüğümde ya da çok sevindiğimde farkında olmadan kendimi ona video çekerken buluyorum. Çünkü şunu çok iyi biliyorum. Birinin hayatınızda hangi konumda ya da ne durumda olduğu aslında o kadar önemli değil. Birinin sizi ne kadar anladığı ve o özgürleşme noktasında, kendini bulma noktasında, bir şeyleri düşünme noktasında ya da sizin değer verdiğiniz şeylerin farkında olup değer verme noktasında hayatınızın neresinde olduğu daha önemli oluyor. Bunları keşfetmemde bu üç kitap bana çok yardımcı oldu ve o da bana çok yardımcı oldu. 3 hafta önceki videoda da söylemiştim. Hayat aslında siz ondan ne kadar doğru şeyler isterseniz size o kadar mutlulukla dönüyor. Ve evet, aşk olarak hayatımda belki beni o kadar mutlu etmeyecekti. Ama şu anki varlığıyla bana o kadar mutlu ve huzurlu hissettiriyor ki bunun tarifini kelimelerle yapamam. Ama farkında olmadan bu videoda bana destek olduğu için başta o olmak üzere Eren'e ve Gizem'e de bu kitapları hayatıma dahil ettikleri için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun bir girişi çıkışı yok. Sadece kendi hayatımdan bu hikayeyi anlatarak size bu üç kitabı önermek istedim. Ki diliyorum okumuşsunuzdur. Hala okumayan varsa da okursanız pişman olmayacağınıza eminim. Yeni videolarda görüşmek için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
I'm falling. Tell me why I'm falling.